Kulüpler arası Golf Turu iki bin yirmi ikinin ilk gününü yaşıyoruz. on sekiz golf kulübü katılmış. yüz kırk dört tane de golf sporcusu katılıyor bugün. Ve yarın oynayacağız. Ve bu, bu ilk ayağı ve bizden e, Limak grubu olarak sponsorluk teklif edildi. Biz de tabii her zaman sporun yanında olan bir grubuz. Ve Limak grubu olarak da bugünkü turnuvanın e, ana sponsoru olduk ve bundan dolayı da çok mutluyum. Evet, hava çok güzel. Gerçekten Bodrum'daki bu on sekiz çukurluk, on sekiz delikli golf sahası gerçekten çok güzel. Tabii bunu yapanlara başta Sayın Fikret Öztürk olmak üzere hepsini tebrik ediyorum. Ve bütün golf severler burada güzel bir gün yaşadılar. İnşallah yarın da oynayacağız ve bu şekilde ilk ayağı bitmiş olacak. Ve kulüpler arasında büyük bir mücadele var. Ve bu mücadelenin sonunda da inşallah iyi golfçüler çıkacak ve kazananlar ortaya çıkarak bunlara kupalarını tahmin ediyorum idaremiz, gerekli golf e, federasyonumuz bu kazananlara da e, ödüllerini vermiş olacaktır.
Golf e, sporuna gençleri yönlendirmek e, nasıl söyleyeyim? Yani e, şu anda golf sporu Türkiye'de çok revaçta değil. E, daha revaçta olması neler yapılabilir?
Şimdi tabii en önemli şey sahaların olması. Gerçekten e, şehirler olarak mesela Antalya golf sahaları yönünden çok büyük avantajlı, çok sahası var. Ama bunun yanında İstanbul'a baktığımız zaman neredeyse yirmi milyona yaklaşan bir nüfus ama golf sahasına baktığımız zaman üçü dördü geçmiyor. İzmir çok büyük bir nüfus öyle. Ankara'da işte bir buçuk golf sahası var. Onun daha iyi olmasını bekliyoruz. Bence bu golf sahalarının Anadolu'nun birçok iline de yayılması gerektiğine inanıyorum. Çünkü Anadolu'da hem ekonomik olarak hem nüfus olarak çok büyük illerimiz var. Ve bu illerde bu golf sahaları biz yapabilirsek inanıyorum ki Türkiye'de birçok iyi golfçünün yetişeceğini ve dünyada bizim ismimizi duyuracağını, çünkü getirisi çok büyük olan bir spor dalı. E, baktığımız zaman sporcuları da buradan çok büyük maddi imkanlar kazanabiliyorlar. Onun için hedef çok sayıda golfçü yetiştirmek. Bunun için de çok sayıda golf sahasına ihtiyacımız var. Ama bir taraftan da yapılıyor. Ama Antalya gibi birkaç yerimizin olması gerektiğine inanıyorum. Zaten e, Turizm Bakanımız da geçenlerde bir açıklama yaptı. Çeşme'de de aynen Antalya Belek'te olduğu gibi golf sahalarının çok olacağı bir turizm kompleksi devletimiz düşünüyor. İnşallah da yakın zamanda bu yatırımlar yapılır. Golf sahaları hizmete açılır. Türkiye'de daha çok golfçü yetişebilir.
E, çünkü biz Evet başkanım, e, turnuva ile ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Federasyon olarak düzenlediğimiz ilk kulüpler arası turnuva. Buradaki amacımız tüm kulüplerin dostluğunu, arkadaşlığını pekiştirmek. Dört ayaktan oluşan turnuvanın ilk ayağını Bodrum'da oynuyoruz. Diğer ayakları Ankara, İstanbul ve Antalya'da oynayacağız. Toplam on bir kulüp, on sekiz takım, yüz kırk dört kişi katıldı turnuvamıza. Ee, Ana sponsorumuz e, Limak. Kendilerine federasyonumuz olarak çok teşekkür ediyoruz ana sponsorluğu için.
E, Bir de başkanım, e, futbol, voleybol, basketboldan sonra golfü nasıl gençlere birazcık empoze edebiliriz? Nasıl bir yol izleyebiliriz?
Federasyon olarak e, aynı zamanda ben hem altyapıdan da sorumluyum. E, Altyapı olarak birçok e, teşvik programlarımız var. E, Kulüplerimizin e, çocuk yetiştirmesiyle ilgili olarak. E, Biliyorsunuz biz daha yeni bir Kasım'da göreve geldik.
Evet.
E, Bununla ilgili olarak e, programlarımız devam ediyor. E, Tüm amacımız hem altyapıyı güçlendirmek ve Türkiye'ye e, golfü yaymak.
Teşekkürler.
Ve vurduktan sonra çekerseniz makinenin sesinden falan çok etkileniyorlar. Yani geneli sorun çıkartmaz ama bazıları.
Sonra daha uzun.
Ya size doğru.